Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün akşam Pakistan Hindistan arasında bir gerilim başladı, savaş başladı diyebiliriz. Peki bunun bize etkileri ne olur? Ekonomik olarak nasıl etkiler dünyayı, piyasaları nasıl etkiler? Bunun üzerine konuşmak için karşınızdayım. İsterseniz bunu başlık başlık inceleyelim. Enerji piyasalarına baktığımızda savaş Basra Körfezi'ne yakın olduğu için küresel petrol ve doğalgaz fiyatlarını yükseltecektir diye düşünüyorum. Deniz ticaret yollarındaki güvenlik riski de işte davlumbaz maliyetlerini artıracağı için doğal olarak işte aldığımız ürünlerin fiyatlarına da yansıyacaktır. Finansal piyasalara baktığımızda küresel borsalarda risk iştahı azalır. Güvenli liman varlıklarına yönelim olur. Yani borsalar düşer. Altın gibi kıymetli madenler, sınırlı madenler yükselir diye düşünüyorum. Zaten altın bu tarz savaşlarda her zaman ön plana çıkan yatırım aracıdır. Güvenli liman olarak görülür. Çünkü bu sınırlı bir kaynaktır, kıt bir kaynaktır ve dünyanın her yerinde değer görür. Senin paran pul olsa bile altın her zaman yine değerlidir, yani altın altındır diyebiliriz. Bu yüzden bu tarz savaşların hepsinde altın yükselir arkadaşlar. Özellikle Hindistan gibi gelişmekte olan piyasalara yatırım yapan kişiler de zarar görebilir bu durumdan. Nükleer riskin ekonomik yansıması olarak baktığımızda her iki ülkede nükleer güç biliyorsunuz. Bu da piyasaların üzerinde bir panik etkisi yaratabilir. Savaş biraz büyüyecek olursa işte nükleer silah kullanılır mı tarzında bir panik yaratabilir. Savaş tehdidi uzun sürerse küresel ekonomik büyüme beklentileri düşer. Göç hareketleri ekonomik sistemleri zorlar. Zaten bunu en yakından tanıyan ülke olarak yani hepimiz biliyoruz. Tarım ve altyapı zarar görür. Üretim kaybına yol açar. Eğitim ve iş gücü kayıpları uzun vadeli olarak baktığımızda ekonomik üretkenliği de düşürür. Zaten savaşın iyisi yoktur yani. Her türlü hem insani olarak zarar görecek, hem ekonomik olarak, hem işte iş gücü, eğitim vesaire, tüketim, üretim, bunların hepsi zarar görecek zaten biliyoruz. Yani ana başlıklar halinde tekrar bir üzerinden geçersek petrol fiyatları, gaz fiyatları artacaktır. Bu ülkelerde enflasyon yaratacaktır. Arkasından baktığımızda güvenli olarak görüldüğü için altında bir yükseliş olacaktır. Bu şekilde borsalarda da genel olarak bu savaş biraz uzarsa, büyürse borsalarda da biraz bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Benim bunlar öngörülerim arkadaşlar. Olacak olmayacak hep beraber göreceğiz. İyi günler.